Öncelikle bir kilo kabağımız vardı. Kabağımızı ocağımız tenceremize koyduk. Tenceremize koyduğumuz kabağı ocağa koyuyoruz. bir kilo kabağa yaklaşık yarım kilo kadar şeker koyuyoruz. İçerisine yarım çay bardağı su koyacağım. Çok kısık ateşte kaynatacağım kabağımı. Susuz kaynatmak istersek kabağımızı iki üç saat öncesinden şekerle ıslatarak tencerenin kapağını kapatarak kenarda bekletebiliriz. O zaman kendi suyunu bırakır. Biz şimdi hiç bekletmediğimiz için az su koyduk çay bardağıyla. Kabağımızı çok hafif ateşte pişiriyoruz. Evet, bu şekilde suyu çıktı. Suyuyla birlikte yumuşayana kadar kaynatacağız. Eğer mümkünse alttakileri üste çıkartmaya çalışın. Kabağımız pişti, yumuşadı. Yumuşadığı zaman piştiğini anlıyoruz zaten. Şimdi kabağımızı tepsiye koyacağız. Sonra da biraz fırına koyacağız. Kabağımızın altını kapatıyoruz. Şu şekilde tepsiye alacağız kabağımızı. Tek tek. Üzerine suyunu da koyacağız. Suyuyla birlikte fırına vereceğiz. Kabağımızı tepsiye aldık, tek tek koyduk. Tencerede kalan suyumuzu da kabağımızın üzerine koyuyoruz. Üzerine fındığımızı da koyacağız. Biraz fındığımız vardı. Bu şekilde fırına vereceğiz. Fırında kabağımız pişmeye devam ediyor. Fırın kabağımız pişti. Servis tabağımıza almaya hazır. <clears throat> Yaklaşık yarım saat pişirdim fırında. Biraz daha durabilir. Suyunu daha da çektirebiliriz. Afiyet olsun.